Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız elhamdülillah ben iyiyim arkadaşlar. Çok şükürler olsun. Daha da iyi olacağım inşallah. Daha da iyi olacağız. E, gördüğünüz gibi Sabri ziyaretime geldi. Bu üçüncü gelmesi.
Evet.
Bir tencere et kavurması getirdi.
E, e.
Bir tencere et kavurması getirdi.
Niye söylüyor?
Afiyet olsun.
Hemen niye söylüyor? Sonra Melek orada kalkar mı daha derler.
Ö- öze, özendim özendim de pişirdim size. <laughs> Afiyet olsun.
Ellerine sağlık olsun. <laughs> Ee, tabii ki gelen de boş gelmiyor. Etiyle, ekmeğiyle, dolmasıyla, çorbasıyla geliyor. Biz de burada <laughs> yengemle yiyoruz vallahi. Ondan sonra e, Sabri eti, görse, eti göstermedik arkadaşlar. Bir dolma şey oldu zaten. Dolmayı meşhur ettik. Şurustan'ın dolması meşhur oldu. E, oturduk. Bayağı bir muhabbet ettik. Dedik yine Sabri de gelmişken buradan merhaba diyelim. Biliyorsunuz bana hep soruyorsunuz. Melek Hanım, Şükrü Bey nerede? Şükrü Usta ne yapıyor? Nasıl yetiniyor? Senin yanında kalıyor mu? Eve gidiyor mu? Ee, burası o Korgan arkadaşlar. Korgan'da yatıyorum ben. Orada da yatmıyorum. Tabii ki Şükrü Usta eve gidip geliyor. Sabri <laughs> inağı sağıyor. Gülkü yatıdı.
Aynen.
Daha gül olan var mı Sabri?
Bu akşam da hiç bakmadım lan Şükrü abi.
Niye bakmıyorsun ya?
Bakmadım işte Allah'a hiç bakmadım.
Bir bak sen holuklara, Şükrü abi bunları ben anlamaz o işi.
He, aynen.
He, onu, o işi ben takip ediyorum.
Bakarım ben, sen yat aşağı, sen iyi ol. Sen köyü düşünme.
Düşünmeyeyim mi?
Yok, sen yat aşağı. Sen keyfen bak.
Suyun selden yarması Osman gidiyordu, otur burada.
<laughs>
At havanı göt havanı. Boş ver. Bir çorba götürüyor, iki kaşıkta bitiyor. Adama yetmiyor ki.
E, Şükrü taşıyor ya bize.
Şuraya, ha, şuraya yarım pili bitti. Bak kim taşıyacak daha yatarsan.
<laughs> Yine taşır. Böyle işte arkadaşlar, e, tedavimizi oluyoruz tabii. Güzel geçiyor. Gelen dostlarla zaman geçiriyoruz. Ziyaretçilerimizle. Bugün yine geldiler. Allah razı olsunlar. Ee, Hüsnü falan geldi bugün de. Bel alandan değil ha.
Nerede?
Kur'an'la getirmiştim yani.
He.
Hindekse'den. Onlar geldiler bugüne. Kayınvalidesi, eşi, kendisi. E, uğruyorlar yani yine ziyaretçimiz geliyor. Boş kalmıyoruz.
Tabii tabii.
İyi, hoş gelmiş ya.
Akşamca boş kalmıyoruz.
Evet, dün de yengemler geldi.
Dün de evet Ünye'den gelenlerimiz oldu.
Çok kalabalık onlar.
Samsun'dan gelenimiz oldu. Sen ne yaptın onlara?
Bunlar vallahi yaptılar, yediler, içtiler, gittiler.
Değil mi?
He.
Bayağı alsaydın pancar onlara.
Aldım. Bir kucak ona verdim biraz, biraz yengeme verdim.
Varsa da pancar.
He var çok.
Koysaydın çatır çatır.
Her birinden birer tane dal aldım.
Hele her birinden birerden aldım diye bak.
Yani.
Aynı kim geliyor
Değil mi?
Öyle ki ağrıtmayacak pencere.
akla?
Aynen.
Bizim rahmetli Sunay derdi ki bana, abla niye o kadar karsalayan derdi. Bir ondan al, bir ondan al. Bazısından iki al derdi bana.
Aynen. Hı hı.
Ben hani üç dört tane böyle alırım aldıkça. O da bana öyle söylüyor. Al burada bana deselerdi keşke ben hazırladırdım sana onu.
He, bana sordu, ben dedim ne, ne yok mu yengem de var bir soralım dedim.
Sormaya hiç gerek yok.
He, dedi, dedi tamam alayım dedi dedim.
Da yapamadı ya ben aldım.
Olsun. Al, al kıvırcık da verseydin keşke.
He. Yok istemedi ki.
Bezelye de vardı. Toplasaydım verseydin. Ne olacak bir bisküvi?
Bir daha.
Vallahi yağlı kıvırcık var Sabri.
Onlar bir daha gelirler yana.
Koca koca top top.
He gelirler inşallah, Allah büyüktür. O zamanlar nasip olur. Ne yapıyoruz? İnamla ne yapıyoruz yıldızına?
İnek çok iyi maşallah.
E, indiriyor musun hele?
Çok iyi. He, benim ineklerden iyi. Benim, benim inekler bende de pediye vallahi.
Ya maşallah ben kuzum iyi.
Vallahi maşallah ineğe maşallah.
He öyle aksiliği yoktu. Önüne koy ondan sonra döner bir bağ bakar böyle.
Aynen.
Bakayım sana.
Bakıyor.
Bakar. Döner bir bakar bağ böyle.
Ama alıştı şimdi bana.
Alışmıştı.
Hmm.
Şükrü abim dedi ki makineyi takayım dedim. Makineyi takma dedim ben de. Yani.
Ben sordum çünkü ya verdim takıyor mu dedim. Yok dedi. Gel dedi.
He ben de geleyim savarım inanın.
Ben de ki.
İnemin cicileri yumuşacık.
He, güzel.
Yormuyor beni hiç.
He.
Maşallah.
Olsun.
Çiçek ne yapıyor? Bayağı yenilemiş mi?
O da boş deri salmış.
Saldı. Arabayı çıkarıyoruz değil mi? Gibi de değil de.
Bu ayın, bakayım ayın kaçı bugün?
Bayağı bayağı var ama şeye.
on beş. Yok öbür ayın içinde eder.
Kesesi. Boyayı çıkarıyor gibi.
Ha.
He, ben bana da öyle geldi.
Ha, öbür ayın içinde der.
He. İnşallah.
Çünkü bizim inek de öyle ya, ondan hatırlıyorum.
Değil mi?
Hı.
İnşallah hayırlısıyla o da kurtulur. Şükrü abi onu bir satacağım diye, bir satmayacağım diye.
Buraya daha çok.
Ama onun da, onun da, onun da danaları güzel oluyor ya.
Dursun. Danalar güzel oluyor Melek diye. Onu diye. Ben dedim bakabilirsen dedim, zaten ona makine takar.
Başa gidiyor zaten kurbana, onun yerine ona bakarsınız.
Makine var.
Onun yerine ona bakarız.
Ha.
Onun danası büyür.
Aynen.
Öyle olur. Ne yapalım? Yine de burada da yatsam arkadaşlar vallahi hep aklım bunlarda. Hep aklım bunlarda. Hele bir, bir müjganım var benden konuşurdu böyle kıv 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 kıv. Şükrü abiye soruyorum bunları. Yumurtladılar mı diye, ne yaptılar diye.
Onu özel, özel, özel olarak oda yapacağım o. Senin müzgene.
<laughs> O ayrı durmaz ötekilerden ki.
Hı.
Ötekilerden ayrı durmaz. Böyle yatıyoruz işte. Abi yengemi bir okala alalım şöyle. O aşağı çok kaydı.
Ha.
Der çok kaldı.
Ta, ta dibe kadar inmiş ya.
He indi aşağı kadar. Dedim ki onlar dedim gelir. Şimdi senin geleceğini pek bilmiyorum da bu dedim gelirse Şükrü'yle dedim hani kalkın.
Ben bugün geldim Korgan'a. Türkan yengem aradı. İnek dedim. Hemen geri gittim. Sizin yanınıza gelecektim. Hastaneye geliyordum. Yem var ya evin altında. Evin önünde yemi yerdi.
He.
Hemen geri gitti.
Şişer mal adam.
Ama iyi yapmış ya.
Ben de yandım. Sabri dedi. Gelemem camiye dedi.
He.
Bu yüzden geldim. Nahide yengem olsa bari o da yok.
Bu da yok.
Ha, yani hemen gittim Korgan'a.
Hayvanlar yemi yedi mi şişer vallahi.
Bizimkiler durmamış bugün dışarıda.
Ha şurada böyle diye durmadılar diye.
Saldım Melek'te. Benim az salacaksın Şükrü. Yemini yiye, suyunu içiye, samanı yiye, biz mal salıyor. O mal
Ha,
Evet,
yayılır mı?
aynen.
dok yine mal yiyebilir mi daha?
He, akşamdan da çok dolduruyor önlerine.
Ben yine de akşam ezanı sonra geliyor. Gördün değil mi?
Ha ya.
Bu akşamdan da çok dolduruyor önlerine.
He, biri bakıyor bakıyor.
He, bakmaz mı biliyorum baktı onu.
Hmm, bakıyor.
Ondan gözüm hiç arkada değil yani.
Hmm, bakıyor.
Artık köpekler ne yapıyor bilmiyorum.
Köpekler çoğalmış evin önünde yolda çoğu.
Ne diyorsun sen?
Siyahlar da gelmiş, beyazlar da gelmiş. O da duruyorlar.
Anam.
Beş altı tane saydım ben.
Köpek mi saldılar acaba?
O aşağıda köpekler var yolun kenarında.
Vallahi köpek var. Bu, bu sizin eve gelmiş ha, şu yolda beslenen köpekler.
Ha, hep on, onlar gelmiş ha.
Allah Zülbey'in yanında köpekler.
Ha, ablamın evinde köpekler size gelmiş.
Bunu bastı getirmişler.
Onu getirmişlerdi oraya. Onlara biz yok şurada sakın bir şey. Arkadaşlar çok çok. Oo.
Sana vay geldi başına sana.
Gerçek senin evine gelmişler. Hiçbir dedi odaya yatıyorlar yolda.
Burada yatıyorlar yine.
He ben gördüm.
Onları bırakmışlardır oraya be. Onlar oraya gelebilir mi?
Buraya, buraya getirmişler onları.
Senin hayvan baktığın köpekler bilmiş de gelmiş.
Ben hayvan bakayım da ben hayvanat bahçem yok benim ya.
<laughs> İşte ben bilmem.
Kendime göre bakayım hayvanlarıma.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bilmem ben.
Vallahi Melek evde olsaydı arkadaşlar, ben evde olsaydım inan ki derlerdi ki o besliye mahsus derlerdi.
Ama abi bir tane abi dedim onlara bu akşam şey döktü. Kemik döktü, poşetle bana da verdi.
Oraya mı döktü bizim yanına?
Evet Korhan Bel evet belediyesinde çalışıyordu. Yolun kenarına döktü. Oraya dökmedi. Aşağı Seyittin abinin yerine döktü. Sizin köpekler de vardı. Hepsi yedi.
Anam tüh.
Çok vardı çok. Yediler.
Şimdi tamam hayvan seviyoruz ama benim köpeğim var zaten şahsıma ait.
Değil mi adam? Hangi bakacağım ben ya?
Ben yoldan geçeni değil alamam yani içeri.
Yok yok.
Ya onlar zaten o da yolda geçene saldırırlar.
Tabii canım oradan aa şurada bayramdan sonra köy kalabalıklaşır, çol çocuk olur.
Çok kalabalık oldu mu? Aynen.
Okullar tatil olunca çol çocuk geliyor. Onlar aç kalıyor, hayvanlara saldırıyor. Yani kim bakacak orada hayvana? Şimdi ben kimseye ona şey yapamam.
Bizim bir, bir fırtınamız var, bir karabaşımız var.
Belediye, belediye haber vereceğim, belediye alacak. Muhtar var köyde. Kaybettim. Muhtar da taş parçasıydı zaten.
Çalışıyorlar he.
Ha.
Melurcanlar yandı yani be.
Ne bileyim ben güzel bir her yanında da onu bilmiyorum.
Daha yandı onlar büyümemiş, büyüdü mü? Melurcanlar.
Belki gelir yine Melek yenge.
Ne bileyim ben hep
Hı hı.
Yok üzümler geldi, oyunlar
yanıyordu yol kenarında.
Ha o gelirler.
gelmedi.
Asmalar geldi bayağı da.
Asmalar bayağı geldi.
Öyle malların yanında dursam, beklesem toplarım yine Hanife yenge. Şimdi bırakıp geleyim mi?
Ha bunu
Geri, bir de akşam gideyim.
Yol kıyılan derden olur aslında da.
Hiç de bakmadım da işte zaman aynen.
Zamanın olacak ona da. Zaman olacak. Sen de sen de bu aralar bayağı bir yorduk Sabri, hakkını helal et valla.
Hiç erinmeden gideceğim. Olsun. Vallahi her şeyin kendi ya beş tane inek sağma.
Kendi hayvanına beş inek mi oldu?
Üç tane benim, bir Fikri abinin, bir de senin. <laughs> Beş.
Evet. Beş.
sen makine yok mu? Makine de.
Benimki de yeni bu zaten. Hangi diyor. Makine dağıtılmaz ele alıştırabilseydim.
Az alışsın da.
He.
Paşam var bir gör hani yenge.
Paşa mı koydu adını?
Bir gör.
Bizde paşa çok. Biz de bir daha, bir daha da olsa paşa vereceğim onu.
Ee, paşalar giderse paşalar geliyor ya.
E ben de aynı pay, onun adını ne verecek bilmiyorum artık.
Paşa vereceğim, paşa.
Paşa mı olacak?
Öbür, öbürünü, yeni doğanı da paşa vereceğim.
Paşalar giderse paşamız gelir.
Erkek mi olacak?
Erkek o erkek olacak, bu da erkek.
İnşallah.
Bu değil kızın olacak Şükrü abi.
Kim?
Sene.
Ha gördüm paşa.
Görürsün.
Erkek olacak yine.
Erkek.
Erkek, o da erkek.
Görüyorsun paşa diye.
Erkek erkek.
Biliyor
Öyle gösterdi ya.
Görürsen paşa diye eniştem.
Biliyorum biliyorum.
İnek öyle gösterdi ya.
He. Erkek, erkek diyorum, ben de erkek diyorum.
Ye- ye- yeni şey. Tüylü.
<laughs> Bırak geçene güle güle.
Önden değil arkadan yemlerse
Öyle değil. Arkadan öne doğru yeniliyordu. Aynı oradan Paşa'da hele de öyleydi o.
Aynı da.
he, önde dişe de arkada yemlerse erkeğe de.
Öne doğru yeniledi. Ama paşa erkek oldu, öbür erkek oldu.
Ben tam yenilince söyleyeceğim size. Tam yerine gelsin.
Dur bakalım nasip de.
Ha,
Hayırlısıyla kurtulsun da.
Ben düğümün danasını dişi dedim, erkek çıktı.
He.
ha doğru.
Bu da önden değil miydi? Aynen Melek sen dediğin gibi bak.
Hmm.
Ama Allah Allah'ın bileceği iş ya.
Aynen.
Rabbim ne emrederse işte hasta hasta odasında bile ne konuşuyoruz arkadaşlar?
Allah memleketi o.
Mal mal canın yongasıymış yani.
İnek dana.
Ne yapalım? Yani.
Evet.
Malsız da olmuyor ya.
Hasta, hasta da olsa bunlar yüzünden kalkıp bakıyoruz. Hast, hayvan olmasa daha hasta olur.
He. Değil mi? Aynen.
Yatar aşağı.
Anam ben ha burada yattım ama inanın ki arkadaşlar bugün kaç gün oluyor? Perşembe gün. Bugün ne günü de pazartesi. Burada yattım ama siz bana sorun.
Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazar. Bu beş gün olmuş.
Aklım şu dışarılarda yeşillikleri görüyorum diyeyim ki evin yanında olsaydım diyeyim şimdi şunu yapardım, bunu yapardım. Danamı oynatırdım, tavuğumu salardım, yayardım. İşte bahçeye bir şey dikerdim. Bezenlem vardı, bezenliği toplardım denelenmeden. Yaprak bezenle ya. Denelenmeden toplardım diye. Ne bileyim ben pancarlarım vardı.
On, onlar da büyümüş var ya.
Komşuları toplayıp sarma saracaktık. Komşularımı toplardım diye. Öyle kendi kendime işte kurgular yapıyorum.
Evet, öyle doğru.
E, hepsinde bir emek var yani. E, tabii ki öncelikle benim sağlığım önemli. Yeter ki sağlık olsun. Ama Allah'ıma da çok şükür olsun. Sabah ola hayır olsun.
Böyle mi olacak hani yengem?
Dur şimdi onu azıcık aşağı indireceğiz.
Bunu mu?
He. Hemen aşağı indirsin.
Sen bu şey yapma. Ya. Sen üstünü şey etme ben.
Ama ben tutamam şunu. Sen gel sana şuradan kolundan tutsan bunu. Bunu bir okara alacaksın böyle.
Evet, aynen öyle.
Kollarından tutacaksın Şükrü.
Ben düştü yine. Ben ben sen şunu
Bismillahirrahmanirrahim.
Melek senin gücün yetiyor mu?
Bir daha. O Sabri. Sabri yediğin etti.
Hay maşallah.
Helal olsun sana.
<laughs> Aldık ha, yeter bu.
Dur şimdi.
Ha bak daha bunun şeyi buraya kaldı havaya biraz. Üşürsen bunu da örtelim. Suyu içeceksin hani yenge.
Suyuma ilaç içeyim onu, onu ört, örtmeyelim daha örtmeyelim.
Öyle mi? Tamam.
Ha. Bir hava çekelim örtmeyelim mesela.
Sana şimdi et vereceğim, et yedireceğim sana.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Evet.
Yedi et, et olsa herkes yeter yedi.
Kaldır, kaldır.
Ha, ettim ya sana şimdi yedireceğim.
Ha.
Yedi.
Sabri. Sen onu bir de şöyle çekelim bu tarafa, tamam mı?
Yeter mi hani?
Çok da yavaş.
Böyle iyi değil mi Melek?
Çok mu oldu?
Çok kaldı bu bence. Böyle iyi.
Ha tamam.
Bak kendin ayarla.
Ha.
Şu kirlet arkama sileceğiz.
Dur şu açacağım fırlatları ha.
Heh.
Bu kirlet değil, bu kirlet değil. Ha burada boynum altında. Benim boynum altında he.
Şunu mu?
Sen iki tane değil miydi yastık?
Yoğun kız götü afiyet daha geri götürmedi ki.
Yok o kirlenmişti ama.
Bunu mu?
Kirlemiş de yüzünü de.
Azıcık bir al kendim elimi takmayayım şeye.
Ha.
Heh.
Anne çok ağır.
Ha.
Böyle sen o tarafa gideceğiz, o tarafa.
Yok o geldi su tarafa gitmek istiyor.
Gelemeyeyim ki Sabri. Ben senin tarafta gelemiyorum, bu tarafta gelemiyorum.
Ha. Ha.
Melek Hanım bunu al köşeye atacağım böyle ayaklarını böyle bu yana atacaksın.
Azıcık, azıcık bana yardımcı olsana.
Tamam hani
Kıpırdatacaksın.
Ben durmayayım, orayı çekemem, orayı çekemem, melek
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 çekemem.
Melek yenge daha deme bence.
sen, sen fazla zorlama.
E?
Daha deme.
Sabri'yi çek.
Uş, elimi acıttım ya.
Daha deme.
Sabri'yi çekemem.
Anam lan.
Elimi acıttım diye hani ağam diye.
Elimi acıttım ya, iğne girdi sanki aşağı battı iğne.
Çünkü sen şimdi daha deme çok iyi.
E?
İn aşağı.
Şimdi çok iyi.
Yok yok. Onun için şu tarafı aşağı, aşağı yamuk ya. Beni böyle alın dedi bugün hep böyle o.
Sen yapamam bile, sen sen işte.
Ben, ben yaparım onu. Ben, ben o...
Şimdi şöyle bacaklarından böyle tutup öte alırız.
Ha ha ha.
Evet olur.
Bacaklarından içeceksiniz.
Kavurma çok tatlı be.
İyi ye, helal olsun.
Böyle kavurma kimse yapamaz.
Afiyet olsun ye.
Vallahi hasta hasta bakıyor. Ben de anlamadım ki.
Kavurma çok tatlı olmuş destek bu.
Afiyet olsun ye. İnek aldık, inek getiriyorum.
Allah'ım güç kuvvet versin herkese de. Sabri ellerine sağlık, kesen bereket.
Amin. Helal olsun.
Sen bir daha yanaşmaz buraya ekmek götürmez.
Gelirim gel Hanife yenge yine gelirim.
Onlar gidince. Senin nereye?
Evet, yengesini doyuruyor.
Ben yolda, yolda gördüm. Meyda hastaneye gelmiş düşmüş de.
Bugün mü düşmüş?
Diyor ötün tavukların yanına giderken düştüm diye. Burası hiç karar da. Ne oldu Meyda abi dedim. Düştüm diye. Demek ki insanın gözü kararıyor daha.
Oraya gidemem öyle.
Yeter mi?
Yeter be.
Abi biraz sonra yersin o zaman.
He sağ ol Allah.
Çok yeme. Kalkayım, kalkamıyorum, oturamıyorum.
Tamam kavurma biraz rahat edeceğim.
İyi iyi.
Efendim. Efendim.
Evet.
Elimizden geldiği kadar arkadaşlar Allah'ım ne gülmekten ayırsın <laughs> ne de ağlatmasın diyelim.
Efendim.
Ağlamaktan diyelim valla. Yeri geldi gülüyor, yeri geldi ağlıyor yani. Hmm. Yapacak bir şey yok.
Benim telefon battaniye telefonu şimdi gideyim aşağı gideceğiz.
Yok.
Vereyim ha.
Evet abi burada
Telefonum burada senin.
Nerede?
burada birbirimize yardımcı olacağız.
Evet.
O zaman şey yok.
Al şu çantanı da al şuraya yana.
Yor, yorgan yukarı geldi.
Yorgan.
Koltuğumun altına. Yastığı öttü şey.
Heh, tamam.
Kapının oraya bırakmış oraya.
Hı, kirliydi o, ondan öyle oluyor.
Şimdi de dedik yüzünü değiş.
Oradan yastık aldırdım ben, o da unuttu çocuk.
He.
Heh, oldu mu?
He.
Heh, boynun iyi mi?
He boynum da iyi.
Ha iyi.
Böyle ağrıdı bir tarafa ya boynum bu tarafa dönemedim ya.
Azıcık indirelim mi?
İster az bir şey indir aşağıya, değil mi?
Yok öyle istiyor ama.
Yok yok işte böyle yeni işte
O
Böyle iyi mi?
geldim.
şeyde ona siz ona siz gidince onu
Geldim bakayım aşağı geldim.
Tamam.
azıcık böyle doğru ben Yok.
Domates getirmedim eniştem be. Ben işte adam bile domates yiyeyim.
Yok, yok, yok.
Gelince domates sorayım diyeyim bir de.
Hakikaten ha.
İğne battı ya aşağı.
He.
Çok sağ ol Sabri. Allah razı olun.
Biz
İkizin, ikizin de eline sağlık olsun. Arkadaşlar burada yiyoruz tabii. Hastane yemeği çok güzel gerçekten. Ee, nimetin kötüsü olmaz. Gelirken de yine Şükrü olsun, böyle gelenlerimiz olsun. Bazı boş gelmiyorlar. Yani yemek Sabri'den Şükrü'den geldi. Yedik. Elinize sağlık olsun.
biz de gidelim.
Yengemi de düzelttirdik oraya.
Evet, rahatlattım ya.
Onun bakıcısı var, dışarı çıktı az bakıcısı. E, çocuğun da gücü yetmiyor. Ben de destek olsam yine ikimiz çekemiyoruz. Erkek gücüyle kadın gücü bir mi? Sabri maşallah bir tarafını değil iki tarafını da aldı götürdü. Yukarı çekti vallahi. İyi oldu.
Allah razı olsun.
Dedim zaten ona, onlar gelince, Şükrü abin gelince, Şükrü Usta gelince <laughs> şaşırdım. Çektireceğim seni yukarı dedim. Sabri de geldi. İyi oldu. Onun da emeği geçti. Allah hepinizden razı olsun. Sen de.
Demek ki insanın birbirinde hakkı oluyor.
Aynen.
Tabii ki.
Biz de şimdi
Şimdi
Kimisi diyor ya, şş,
gidelim.
her zaman öyle bir şey yok.
kimisi ya onun hakkı yok bende, şu bu. Onlar hikaye.
Allah razı olsun. Şimdi Sabri'nin hakkını ben
Aynen.
Evet.
Sabri yani inkar edemem.
Var tabii canım, herkesin hakkı var.
Sabri benim kafama da hani vursa inkar edemem. Ben de hakkı var. Şimdi her akşam sabah evime gelip e, Şükrü Usta olsun olmasın. İnami savar tavuklarıma bakar.
Orası da benim evim. Ne fark ediyor?
Ben de seni öyle görüyorum işte.
Ha.
Sen bizimsin yani.
Aynen.
Ben de seni öyle görüyorum. Yine de hakkını helal et oğlum.
Şimdi bir helal olsun. Şimdi bize müsaade.
Akşamdan sabaha
Bir isteğiniz, arzunuz varsa söyle.
Müsaade, müsaadenizle canınızın sağlığı.
canınızın sağlığı.
İkinize de diyeyim. Bak Hanife yenge sana da söyleyeyim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Canınızın sağlığı.
Vallahi ikinize de söylüyoruz.
Sizin varsa siz de söyleyin.
Biz
Kısa.
Bizden
İhtiyacınız varsa söyleyin.
biz Şükrü abine yolculuk. Yolcu yoluna gel almış.
He, gidin.
Allah razı olsun. Allah etinizden ekmeğinizden razı olsun.
Size Allah rahatlık versin.
Allah
Sizden de Allah razı
Hayırlı
razı olsun.
olsun.
akşamlar.
Vallahi Şükrü
Hadi nasıl olmayacaksın?
Biz de yavaş yavaş
Hadi gidiyorum.
Ölmezse görüşürüz.
Şükrü abin, Şükrü abin de çok yoruluyor ama bu arada e,
bir, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Canı sıkma, bir şey olmaz.
yapacak bir şey yok.
Yeter ki sen iyi ol. Biz, gerisi sıkıntı yok.
Yani yok maşallah iyi Melek yengem.
Ha.
İyi ya o şimdi şimdi başlar o.
Evet, sen yeter yeter ki düzel yani.